Şimdi Uluslararası S T K'lar Birliği Genel Sekreteri Abdureşid EMİNHACİ'yi konuşma yapmak üzere mikrofona davet ediyorum. Buyurun.
Selamun Aleyküm. <clears throat> Değerli basın mensupları, Doğu Türkistan halkı ve diğer arkadaşlar, buraya bizi destek vermek için gelen tüm kardeşlerimize, halkımıza şükranlarımızı iletiyoruz. Uluslararası Doğu Türkistan S T K'lar Birliği olarak senelerdir çok yakından takip ettiğimiz bu kırk sekiz Doğu Türkistanlı kardeşimizin kurtarılma çabasında en son çok vahim olan, çok şanssız bir sonuçla karşılaştığımız bizi çok üzdü. iki üç gündür yirmi dört saatlik bir mesaiyle Tayland'da bulunan, Türkiye'de, Ankara'da farklı yerlerde çalışan ekip arkadaşlarımız ile, diğer Doğu Türkistan S T K'ları ile, İ H H ve İ H H'nın insani diplomasi ekibi ile, Tayland'daki Müslüman kardeşlerimiz, Şeyhülislam Ofisi ve diğer e, Doğu Türkistan halkı için, Müslümanlar için ve mezlumlar için çaba göstermeyi seven, isteyen insanların çaba göstermelerine rağmen en sonunda Tayland hükümeti sadece çıkarlarını ve menfaatlerini göze alaraktan insan hakları, kendi hukuku, kendi yasası ve kendi halkının da direnmesine rağmen bu arkadaşlarımızı Çin'e iade etmiştir. O kadar vahim ki olay, Tayland hükümeti kendi yetkilileri bile tutuklayarak, kapatarak, ellerinden telefonlarını da el koyarak ondan sonra bu operasyonu gerçekleştirmiştir. Yani bu kadar bir vahim bir olaya maruz kalmış, kalmış, kal, kaldık diyebiliriz. Beni bugün sabah bir sürü ülkedeki Malezya, Tayland ve diğer ülkelerdeki diplomatlar, Müslüman topluluk, toplulukların başkanları, temsilcileri aramaya başladı. Herkes özür diledi. Dedi ki biz elimizden geleyin, geleni yapmaya çalıştık ama en sonunda, en sonunda merhametsiz, şefkatsiz, sadece çıkarları göze alan siyasetçilerin, siyasetçilerin aldığı karar insanlığın, İslam'ın ve kardeşliğin önüne çıkmıştır ve böylelikle kardeşlerimizi kaybetmiştik diye bizden özür dilemeye başladı. Bu olay aslında İslam dünyasının bir karinesidir. Yani bunu bir bakalım. Doğu Türkistan'da kırk sekiz kardeşimizin kurtarma çalışmalarında en etkin çalışan da Müslüman S T K'lardır. Ama Türkiye dahil birçok ülke yardım etmek istediklerini, niyetlerini belirtse bile yeterince adımlar atmamıştır. Bu da bizi çok üzen bir durumdur.
Birkaç hafta önce bu kırk sekiz kardeşimiz için açılan mahkemede on ülkenin büyükelçiliği temsilci gönderirken bir tane bile Müslüman ülkenin temsilcisi bulunmamıştır. Bugüne kadar ben açık söylüyorum ki oradaki kardeşlerimiz, Müslüman kardeşlerimiz, Tayland hükümetiyle barış sürecine giren Müslüman kardeşlerimiz kendi takdir kaderini yakma pahasına bile Doğu Türkistanlı kardeşlerimizin, oradaki kırk sekiz Uygur Türk'ünün kurtarılması için Tayland hükümetine baskı yapmıştır. Kendi güvenliğini, kendi can güvenliğini tehlikeye ataraktan açıklamalar yapmıştır. Ama en sonunda elbet bize insanlığın hala ölmediğini, İslam kardeşliğinin hala ölmediğini, Türk kardeşliğinin hala ölmediğini bize hep hatırlatan, inandıran bir sürü kardeşlerimiz, arkadaşlarımız, sivil toplum temsilcileri, ekipler, dini alimler olmasına rağmen dediğim gibi en sonunda bu kardeşlerimiz siyasi çıkarların kurbanı olmuştur. Çin diyor ki biz bu kırk insanı, kırk sekiz insanı getirdik aileleriyle görüşsün diye, biz bunları aileleriyle kavuşturduk diyor. Doğu Türkistan'da günümüzde bir insanın hapiste olması, toplama kampta olması ya da ailede olması arasında bir fark mı kaldı? Herhangi bir yerde aynı zulme, aynı mezalime, aynı baskıya, her şeye uğramış, uğramakta hiçbir sakıncası ya da bir engeli olmayan bir toplum olarak Doğu Türkistan'da bırakılsa ne yazar, tutuklansa ne yazar? Ama Tayland hükümeti bunu bilsin ki bu yaptığı bu iş, bu eylem, bu yaptığı bu suç İslam ve Türk düşmanlığıdır. Tayland hükümetinin acımasızca aldığı bu karar ve bu kararın önünde engel olabilecek siyasi gücü sahip olan ülkelerin bir adım bile atmaması bizi derinden üzmüştür. Uluslararası Doğu Türkistan S T K'lar Birliği olarak senelerdir devam ettirdiğimiz insani diplomasi, sivil diplomasi çalışmalarımızın akabinde ne yazık ki böyle bir sonucu karşılaştırdı, karşılaştığımız için üzülmekle beraber bundan sonra iade edilen kardeşlerimizin tek tek adı, yaşı, her bilgileri bizde olduğu için bunların tek tek soru şey hesabını alacağız. Tayland hükümetinden, Çin'den bunların hesabını alacağız. Diğer bilgi ise Do, e, Tayland'da bulunan kırk sekiz Doğu Türkistanlı'nın kırk kişinin iade edildiği teyit edilmişken sekiz kişi hakkında yine de bir ümit bulunmaktadır.
En son bir ümit kesilene kadar, o ışık sönene kadar Doğu Türkistan, Uluslararası Doğu Türkistan S T K'lar Birliği olarak yerel ve uluslararası partnerlerimizle çalışacağız ve bu sekiz kişinin bile eğer kurtulabilirse kurtarmak için tüm çabalarımızı göstereceğiz. Ve bu minvalde Doğu Türkistan halkımızı hep bizim yanımızda durmaya, bizi güvenmeye ve bu süreçte de Tayland hükümetine, Çin'e karşı tepkilerini göstermeye devam etmeye ça- çağırıyoruz. Her zaman, her yerde elinizden gelen en yasal ve meşru yollarla Tayland hükümetine ve Çin hükümetine karşı bu yaptığı yanlış bir adımdan dolayı tepkilerimizi göstermek bizim meşru hakkımızdır. Burada bulunuyoruz ama burada bir mazlum ve sahipsiz olarak bulunuyoruz. Ama bu devam etmeyeceğine inanıyoruz bir de. İnşallah biz Doğu Türkistanlılar olarak kendilerimizi koruyacağız ve bu diğer ülkelerde de tutuklu olan arkadaşlarımızın kurtarılması için çabalarımızı göstereceğiz ve Uluslararası Doğu Türkistan S T K'lar Birliği olarak yılmadan, hiçbir zaman durmadan çalışmalarımızı devam edeceğiz. Herkes için teşekkürler. Allah razı olsun.
Sayın Abdureşid EMİNHACİ'ye teşekkür ediyoruz. Gerçekten arkadaşlar, bir devlet dediğin onuru olacak, haysiyeti olacak. Gerçekten konuşmasında da kaç defa söyledi. Bakın son iki haftadır bütün girişimler, görüşmedik, Tayland'da olsun, Türkiye'de olsun, hatta konsolosluk içinde Uluslararası S T K'lar Birliği'nin başkanına onların Dışişleri Bakanı'nın sözlerini okudular bunlar. Asla böyle bir şey kırk sekiz Uygur'un Çin'e iade edilmesi gündemimizde yoktur. Siz rahat olun. Tayland'daki bütün girişimler, o verilen sözler, bütün sözlere rağmen haysiyetsizce böyle bir kalleşlik yaşanmıştır. Bu asla unutulmayacak. Türkiye'mizin aracılığıyla daha geçen hafta, geçen sene Filistin'de Hamas'ın elinde bulunan onlarca Taylandlılar Türkiye'nin bizzat Cumhurbaşkanı'nın girişimiyle serbest bırakılmıştır. Ama böyle bir iyiliğe karşı böyle bir kelleşlikle cevap verilmiştir. Asla bu suç hiçbir zaman ne Türk dünyası tarafından ne Uygur tara- Türkleri tarafından unutulmayacaktır. Bunun hesabı tek tek alınacaktır.